Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft değil ya, yanlış dedim. Recep İvedik 6 nasıl ücretsiz izlenir? Bunu size göstereceğim şimdilik. Şimdi Recep Arkadaşlar bakın. Umarım gözüküyordur. Recep İvedik 6 Full HD nasıl izlenir? Tamam dur. Şuna bas. Arkadaşlar alta gidiyoruz. Sonra bu HD film TV'ye basıyoruz. Arkadaşlar bunu nereden isterseniz izleyebiliyorsunuz. Yani nereden isterseniz izleyebiliyorsunuz derken yani hangi telefon, tablet ama yani mobil veri olursa bayağı yer. Sonuçta 1 saat 50 dakikalık. Arkadaşlar size göstereyim ama göstermeden önce bir reklam çıkacak. Üzgünüm şimdiden bu reklam için.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey, hepsi burada. Merit Royal'de VIP üyeler. Peki ya siz nerede?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar telif hakkı olduğu için göstereceğim. Bakın gördünüz. Bakın bunun bu olduğu kesin.
Aferin oğlum.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.